Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube videomun ilki diyorum ya. Arkadaşlar bugün YouTube videomun birincisini çekiyorum. Yani ilk videom YouTube'da bugün. Sizlerle ne yapacağımı anlatayım. Ödül veya ceza çek oynuyoruz. Ödül ya da ceza çekeceğiz. Kağıtlarımız kapalı. Bu arada sizin için de bir tane kağıt seçtik tabii ki. Görev yaptınız mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendimizi tanıtalım. Benim ismim Zehra, kardeşimin ismi Zeynep. Evet. Şu an videoyu anlattığıma göre kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz rengi yazın veya su yeşilini mi seviyorsunuz, pembeyi mi oylayın. Ben su yeşilini seviyorum. Zeynep.
Ben de pembeyi seviyorum.
Evet, o yüzden yazın. Hangimizinki daha çok çıkarsa onun istediği videoyu çekeceğiz. Tabii yorumlara istediğiniz videoları da yazmayı unutmayın. Çekebiliriz. Şimdi burayı anlatayım. Burada Zeynep'in ve benim ismim yazıyor. Böyle size ters gözükebilir ama biz düz yazdığımız için size ters gözüküyor.
Benim ismimin tersi Penyes.
Benimki de Arhez.
Ahres.
Arhez Rurmez zaten.
Özdemir'in tersi Rümezo.
Arkadaşlar şimdi devam edelim. Buraya ben eğer iyi bir şey gelirse kendime artı koyacağım. Kötü bir şey gelirse eksi veya Zeynep'te de aynı şey geçerli. Buraya da aldığımız görevleri yazacağız. Bu arada biliyorsunuz ki Ramazan ayındayız. Ramazan ayında olduğumuz için burada yemek çıkabilir, içecek çıkabilir, bir türlü şey çıkabilir biliyorsunuz.
İftardan sonra.
Birinci nedeni ise iftar videosu çekeceğiz. Bu ödüller çıkmıştı biliyorsunuz. Ödül çıkacak illaki birimize. Veya ceza olarak tuz ye falan varmış, annem öyle söyledi. Tuz ye çıkarsa mesela iftardan sonra yiyeceğiz. Çünkü ben oruçluyum, o da oruçlu. İkinci nedeni de oruçlu olan kişiler de izleyebilir bizi. O yüzden böyle yapmaya karar verdik.
Biz oruçlu olmasak bile yesek bile belki de oruçlu olan kişiler izleyecek ve canı çekecek.
Aynen. Aynen öyle. O yüzden şimdi karıştırıyorum hemen.
Taş kağıt makasla başlayacağız arkadaşlar.
Karıştırayım önce bir. Evet.
Ya sen çeksene gelmiyor.
Taş, kağıt, makas. Dın dın.
Geldi.
Evet arkadaşlar çok heyecanlıyım. Bu arada videonun en sonunda kim daha çok artı alırsa ona bir ödülümüz var. İnşallah annem güzel bir şey koymuştur ödül olarak. Allah.
Ödül olarak bence güzel bir şey var.
Aynen öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi evet, seçeyim mi seçeyim mi? Bu tam bir tane sizin için çektik arkadaşlar. Üstünü de karaladık böyle. Sizin için çektiğimiz için. Bu arada hızmamı fark edenler için teşekkürler. Ben de hızma takıyordum. Ben birkaç senedir hızma takıyorum arkadaşlar.
Şu an o zaman hiç kamerada belli olmuyor.
Yo, belli olur yakınlaşma.
Şuradan ışık geliyor ya camdan.
Önemli değil. Hızmam böyle. Arkadaşlar taşı var.
Evet hadi seç.
Ama benimki yandan takılan hızmalardan.
Seç ya.
Şunu seçtim. İnşallah güzel bir şey çıkacak.
Bakayım. Ya arkadaşlar.
Tuz ye.
Tuz ye, tuz ye.
İlk baştan kötü bir şey çıktı arkadaşlar. Eksi geldi. Şimdi sıra bende.
Eksik. Arkadaşlar şöyle göstereceğim size. Benim bir çek şunu.
Kartlarımız şurada zaten gözüküyorsunuz ki.
Tuz eksi geldi bana işte maalesef.
Bana iyi bir şey geliyor inşallah.
İnşallah.
Neyi seçsem ya?
Ay inşallah dedim ona iyi bir şey gelsin diye. <laughs> İnşallah kötü bir şey gelir.
<laughs> Şunu seçiyorum.
Evet şimdi bana gelen görevi yazıyorum. Tuz ye. Sana gelen görevi yaz sen de. Bakayım ne geldi.
Sıra karşı takımda boş.
Sıra karşı takımda. Eksi atıyor o yüzden arkadaşlar.
Sanki oradan atsana.
Evet sıra karşı takımda. Kendi görevini yaz. Sıra karşı takımda diye. Evet arkadaşlar.
Boş işte yani.
Zeynep'e de eksi attık. Ben de sıra şunu alıyorum. Rakibin sana tokat atsın. Yavaş vurdu.
<laughs>
Bana acı.
Zaten yavaş vurdum.
Güzel vurdu ama. Rakibin sana tokat atsın.
Kartlarımız şurada.
Eksi!
Görüyorsanız kartlarımız bir dakika benim şuradaydı. Biraz geriye. Heh, burada görüyorsunuz.
Rakibin sana tokat atsın çıktı arkadaşlar. Tokat atsın.
Sıra benden.
Evet arkadaşlar.
Ay sıra sendeydi. Sen seçtin ben. Daha demin sen seçtin, ben değilim.
Evet. Ya ne bağırıyorsun? Bağırıyor bana ya.
<laughs>
Ablası mıyım değilim. Bu arada ben onun ablası.
Limon ye. <laughs>
Limon yiyecek arkadaşlar. Çok sevindim. Limon yesin.
Ama ben limonu severim. Suyunu çok severim.
Zeynep'e de eksi atıyorum. Ben de limon seviyorum. Şu an oruçluyken her şey güzel geliyor. Yemek kokuları da geliyor.
Evet şimdi seç. Şunu abi.
Evet sen şunları al.
Kartlarım şurada gözüksün.
Evet. Onun ne yapacağı belli olmaz.
Ne çıktı?
Dırırım. Kağıt çiğne. Ya niye kağıt çiğne ya niye?
Aa! <laughs> Çok kötü bir şey geldi.
Arkadaşlar şu an eksilerle gidiyoruz. Benim 3 eksim var, Zeynep'in 2. Ya ödülü kazanmak istiyorum.
Şunu seçtim ben. Şimdi.
Ben de o sırada seçeyim böyle bir şey. Aynı anda göster.
Joker! Joker, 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 Joker. Joker diyorum.
Rakibine ceza ver, ceza ver, ceza ver.
Tamam dur.
İkimize de artı geldi arkadaşlar. Sen de sıra bir daha Zeynep.
Bir daha bende.
Ben çektim çünkü arkadaşlar şimdi.
Şunu seçtim.
Rakibine ceza ver çıktı arkadaşlar. Ona bir ceza vereceğim. Dur açma.
Bir dakika açtım ama.
Pas bir daha çek.
Ya!
Eksi oluyor bu da. Evet arkadaşlar şu an eşit gidiyoruz arkadaşlar.
Bir daha çekiyorum. Bir daha bende. Ben bir daha çekiyorum çünkü şey çıktı.
Tamam hadi çek. Arkadaşlar ben iki tane şu geriye kalan iki şey onu açmış.
Açtım. İçecek iç şanslısın.
Neyse artı geldi. Arkadaşlar son kalanlar da benim çünkü Zeynep'e bir daha çek çıktı. İki tane çekmiş oldu bu durumda. Arkadaşlar ben Zeynep'e ceza vereceğim şimdi. Rakibine ceza ver.
Ne verecek bana?
Görevimi de yazayım.
Ceza.
Tipime bak, sen tipime bak.
Ya yapma ya. Bütün neşemizi bozuyor.
Evet, son kart da bana kaldı.
Hayır, bana kaldı.
Ama bir dakika sen değil.
Sen iki tane çekmiş oldun.
Ama benimkisi şeyim geldi, artı geldi. Ben ne yapabilirim?
Arkadaşlar şeker ye geldi. Şeker ye, şeker ye. Artı koyuyorum kendime. Kesin bu kötü bir şey çıkacak.
Arkadaşlar kaç defa videoyu çektik ve en güzel şeyler bana geldi. 2-3 tane de.
Aa arkadaşlar bu çok güzel bir şey. Kanalında abonelerini yükselt. Bütün beğenileri topla. En önemli görev. Arkadaşlar ve kocaman bir tane ünlem işaretli kalp çıktı. Tekrar okuyorum. Kanalında abonelerini yükselt ve bütün beğenileri topla. En önemli görev. Evet arkadaşlar.
Sizin için çektiğimiz geliyor.
Artı koyuyorum. Zeynep bir tane eksik kaldı.
Evet diyorum ya işte.
Ne yapacağız peki?
Sana 2 tane çıkmadı. Sen bir tanesini açtın ya.
Tamam arkadaşlar, şimdi iki tane kağıt keseceğim. Birinde kötü bir şey olacak, birinde iyi bir şey olacak.
Bana iyi.
İnşallah iyi seçmez. Şimdi birinde ne çıksın?
Seçerim.
Birinde toz şeker ye. Toz şeker ye.
Ya bu nasıl bir şey? İğrenç. Toz şeker.
Ben şeker yerken o toz şeker yiyecek arkadaşlar. Çok güzel olacak. Şuraya birincisini koydum. Şimdi ikincisine de ne koyabilirim? Tıp tıp tıp. Şimdi buraya da şimdi çikolataya koyalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoya hemen devam ediyoruz. Zeynep çok korkuyorum diyor bana arkada.
Arkadaşlar korkuyorum. <laughs> Ya bana güzel bir şey çıksın istiyorum. Lütfen.
Bekle şunu da tersten yazayım da.
<laughs>
Toz şeker ye. İnşallah toz şeker ye çıkar, yoksa berabere bitecek arkadaşlar.
Toz şeker ye. Zot şeker ye. <laughs> Ters öyle oluyor.
Ya bir sus ama ya Zeynep, başım ağrıdı.
Benim de canım.
Arkadaşlar siz görüyorsunuz, kamera arkasını göremiyorsunuz maalesef. Ya bir konuşuyor, başım şişti.
Bunlar bana çıktı.
Ya bekle, onları en son göstereceğiz. Zaten söyleyeceğiz.
Boş. Şom.
Çom ağızlı. Zeynep çok çom ağızlı arkadaşlar. Toz şeker ye. Toz şeker ye.
Arkadaşlar toz şekeri hiç sevmem. Küp var ya hani küp şekerler. Onları çok yerim ama şu anda midem bulanıyor. Ve oruçluyum.
Aynen öyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada oruçlu olanlar yorumlara yazsın. Unutmayın sakın. 9 dakikadır ne yapıyormuşuz biz ya?
Video çekiyormuşuz. Ne yapacağız arkadaşlar? Karıştırdım, attım iki tane, şöyle göster.
Şimdi seçme sırasında iyi düşünüyorum. Ben şunu alabilir miyim?
Aldın. Aldın aldın bir kere. Aha arkadaşlar bir şey oluyor.
Çikolata ye. <laughs>
Evet arkadaşlar, çikolataya çıktı.
Çikolata.
Arkadaşlar kardeşimizi getirdik.
Çok tatlı.
Git diyor bize. Mehmet konuşun.
Arkadaşlar benim jokerim vardı. İstediğimi yapabilirdim. Ama ne yapsam merak ediyorum.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya? Ya kendini gördüğü için gülüyor. Arkadaşlar yarışmamız berabere bitti. Gördüğünüz gibi.
Ama arkadaşlar en güzel şeyler bana çıktı.
Bana değil mi?
Evet, listeme gösteriyorum. Boş çıktı. Limonya çıktı. Sonra ne çıkmış? Joker çıktı.
O da gösteriyor arkadaşlar. Bir şeyler söylüyor ama anlamıyorum.
Pas çıktı. İçecek hit ve çikolata çıktı. En iyi iki şey çıktı. Zaten içecek ile çikolatayı çok seviyorum.
Arkadaşlar bana da şunlar geldi. Tuz ye, rakibin sana tokat atsın, rakibine ceza ver ve şeker ye. Arkadaşlar
Arkadaşlar en kötü şey buna gelmiş. Jokerimi bir ara kullanacağım.
ve en özeli geldi bana arkadaşlar. Aboneleri topla. Evet, sizin için çektik bir tane. Arkadaşlar yorumlara da yaptığınızı yazın. Yaptınız mı? Abone olmayı unutma çıktı size de. Abone olmayı unutma. Büyük büyük harflerle yazılıyor.
Arkadaşlar burada abone olursanız yandaki küçük zile basıp bizim attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz.
Ve canlı yayınlarımızı. Ve bu çocuk için.
Evet, zaten burada arkadaşlar en iyi iki şey geldi. İçecek ve çikolata.
Görevleri yaptınız mı yazmayı unutmayın.
Abone ol diyor size.
Baksana aşağı. Bu çocuk için abone olun. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatıyorum.
Abone olun.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Yorumlara en sevdiğiniz rengi ve kimin seçtiğinizi yazınız.
Su yeşili mi yoksa pembe mi? Ben pembeyi çok severim. Sizin de seçeceğinizi düşünüyorum.
Bence su yeşili de çok güzel bir renk. Tabii ki seçilecek.
Ben de seviyorum arkadaşlar su yeşili.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna da geldik. Kardeşimle bitirmek istedim ilk videomu. İnşallah uğurlu gelir.
Sıkıldım.
Biraz
<laughs>
kızdı biraz arkadaşlar.
Akaradım burayı.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna da geldik. Kanalımıza abone olun. Sizi çok seviyorum.
Abone olmayı unutmayın.
İkinci videomuzda diyorum, bugün aynı günde videomuzun yemekler çıkmıştı işte, şekerli gibi. İşte onları yapacağız. Bu arada ödül var demiştik. Şimdi ödülü göstereceğim. Arkadaşlar annem bunu getirdi yanımıza. Hemen bakacağım arkadaşlar, yatağımızı da şöyle göstereyim. Zeynep'in yatağı bu da arkadaşlar, hemen bakıyoruz. Evet arkadaşlar, hemen açıyoruz Zeynep'le. Biliyorsunuz ki berabere çıktı. Bunlar ne ya? Arkadaşlar heyecanlandım. Arkadaşlar.
Hayır, hayır, hayır ya, hayır, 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 şaka yapmış anne. Ya
Arkadaşlar şaka yapmışlar.
arkadaşlar garanti belgesini bile koymuş, şöyle göstereyim. Şarj koymuş. Ben telefon altından çıkacak sandım.
Ama maalesef.
Maalesef yok. Gene GM8 falan yazıyordu üstünde. Arkadaşlar evet, şu an kardeşimle kapanış yapacağım.
Genel mobil.
Oy yerim seni.
Bay bay diyor.
Bye bye de Mehmet.
Mehmet bay bay. Bay bay.
Bye bye. El salla.
Bay bay de Mehmet.
Normalde el sallıyor arkadaşlar.
Ama size sallıyorum.
Bye bye. Mehmet. Bye bye.
Bay bay yap. Bay bay. Baba baba.
Bye bye yaptı. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.
<laughs>